Daha gül. Biraz üzül. Şimdi de vicdan azabı çek. Fena değil, fena değil.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak.
Yutturacak adam gibi başka birini bulamadın mı?
Bulamadık, elimizde bu vardı.
Altılı masadan çıkacak kararın en önde koşan, en çalışkan neferi ben olacağım diyor.
O numarayı bir kere yutarız.
Dijital pano kurduracağım. Adı Çete Metre olacak.
Esubhanallah! Ne olacak?
Çete metre olacak.
Ne? Çıldırdın mı sen?
Seçimler zamanında olacak.
Sanki apartman yöneticisi olacak.
Askerden gelmiş kız işsiz.
Anne.